Pacem sectaminicum hominibus et castimoniam sine qua nemo deum videbit.
Vocem sectaminicum hominibus et testimonium sine qua nemo deum videbit.
Pacem sectaminicum hominibus et castimoniam sine qua nemo deum videbit.
Pacem sectaminicum hominibus et castimoniam sine qua nemo deum videbit.
In multiloquio non Effuges peccatum. In multiloquio non effuges peccatum.
Mors et vita in manibus linguae.
Mors et vita in manibus linguae.
Ob mutui et silui abonis.
Killing 11 people, 20 others were wounded. Now further north in Balad, another suicide car bomb targeting a security officer killed 5 Iraqis and wounded 27. Many of the victims, children waiting in line in front of their school. Meanwhile, Iraqi police are being singled out in other ways as well. One high-ranking officer quitting his job, bowing to the demands of kidnappers who had abducted his young son. Much more still ahead on Your World Today.
Indeed. Coming up next, electronics giant Sony breaking the mold with the appointment of its first chairman from outside Japan. Stay with us for that.
Hatem Ghanami's life changed forever in September 2004 when he was crippled by the accidental discharge of a British soldier's gun. Hatem, then 13, was a familiar and popular sight around the British.
Ob mutui et silui abonis.
Pousui ori meo custodiam.
Usui ori meo custodiam.
Manduca panem tuum cum silentio.
Hatem then 13, was a familiar and popular sight around the British Army base in southern Iraq. The football-loving boy would run errands for soldiers to make money.
Family and soldiers
My mom crying and my brother crying and but my
What's it meant for you now you already worked 4 young people
Manduca panem tuum cum silentio.
Divitabatur singulis prot qui coepus erat. Divitabatur singulis prot qui coepus erat.
Probate spiritus, si ex Deo sunt. Probate spiritus, si ex Deo sunt.
Auferte malum ex vobis.
Non veni facere voluntatem meam, sed eius qui misit me templium nium hominium pacis avas Baphomet.
Rise.
Kardeşimizin aforoz edilip edilmediğini konuşmak üzere bir araya geldik. İddiaya göre kardeşimiz yedi kutsal kuralımızdan birini ihlal etmiştir. Kardeşleri düşmanla çarpışırken onlara destek vermemiştir. Davasına inançsızlık göstermiştir.
Biz biliyoruz ki Irak, İran, Suriye, Afganistan bizim kardeşlerimize karşı nefretin hüküm sürdüğü yerler olarak kaldığı sürece dünyanın neresinde olursak olalım güvenliğimizi tehdit edecek hareketler ve teröristler yetiştirmeye devam edecektir. Bu nedenle Büyük Orta Doğu'ya özgürlüğün hakim olması gerekiyor. Kardeşlerimiz insanlığın geleceği için buralara harekatlar düzenlemiştir. Bu özgürleşme harekatlarına tüm kardeşlerimiz destek vermiştir. Ama siz desteğinizi esirgediniz kardeşim.
Ne sis criminator et susurro in populo.
Ob auditu obedivit mihi.
Evet, siz kardeşim, inanmadınız. Büyük Orta Doğu'ya demokrasinin geleceğine, bizim ekonomik sistemlerimizin kurulacağına, kültürel dönüşümün sağlanacağına inanmadınız. Bu nedenle özgürleştirme stratejisine destek vermediniz.
Dünya uygarlığının temeli Mezopotamya'da atılmıştır. Ancak günümüzde birkaç kabile tipi yönetim bu bölgeyi kan ve ölümün merkezi haline getirmiştir. Siz kardeşim, bu bölgede yaşayan biri olarak buna seyirci kalmaya devam edebilirsiniz. Ama bizler etmeyeceğiz. Dünyanın geleceğini her zaman olduğu gibi biz belirleyeceğiz. Hem de size rağmen kardeşim.
Donald Rumsfeld'in de dediği gibi Türkiye ne Irak'a asker göndermeye ne de topraklarında askerlerimizin bulunmasına izin vermediği için bugün Irak'ta savaş hala bitmemiştir. Siz 1 Mart tezkeresinin meclisten geçirilmesi için yeterli derecede çalışmadınız. 1 Mart tezkeresinin geçmesini istemediniz.
Kardeşlerimiz bu özgürleştirme stratejisi için milyarlarca dolarını vermişti. Bizler Türkiye'deki bazı havaalanları ve limanlarının kiralanması için mutabakatlar bile yapmıştık. Sonra ne oldu? Amerikan 4. Piyade Tümeni'ni taşıyan gemiler Akdeniz'de çakılı kaldılar. Siz kardeşim ve o gün bu stratejimize karşı çıkanlar, ister asker, ister politikacı olsun bunun hesabını verecektir. Büyük Orta Doğu Projesi kişilerin ve ülkelerin inisiyatifine bırakılamayacak önemdedir.
1 Mart tezkeresinin üzerinden 2 yıl geçti. İstedik ki kardeşimiz bütün gücüyle özgürleştirme stratejisine destek versin. Konuyu ikinci kez meclise getirsin. Hükümet üzerinde baskı yapsın. Ama siz hiç adım atmadığınız gibi binlerce kardeşimizin yaşadığı büyük dostumuz Amerika'ya karşı oluşturulan nefret cephesini bile dağıtamadınız. Siz bize inanmadınız. Biz bize inanan kardeşlerimizle yolumuza devam etmek istiyoruz.
Defense!
Bilirim ki alın yazım değişmeyecek. Bunu bu kutsal mabede girerken hepimiz çok iyi öğrendik. Sizin benim için vereceğiniz karara sadece boyun eğeceğim.
Büyük Orta Doğu Projesi'ne inancımı, bu konuda çalışma yapıp yapmadığımı tartışacak değilim. Benim sizden, seçilmiş evlatlardan bir tek ricam var. Beni tamamen aforoz etmeyin. Size layık olduğumu ispatlamak için bana bir şans daha verin. Ben alın yazımdan kaçmıyorum. Siz bana her şeyi verdiniz. Ama sahip olamadığım tek bir şey var. Bana sadece bir tek gün verin. Canımı istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde alın. Merhamet edin efendim.
In multiloquio non effuges peccatum.
Mors et vita in manibus linguae.
Obmutui et silui abonis.
Posi orum meo custodiam.
Manduca panem tuum cum silentio.
Divite batur singulis prod cui coepus erat.
Probate spiritus, si ex Deo sunt.
Auferte malum ex vobis.